Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda Riemann toplamından bahsedeceğim. Güncel MEB kitaplarında Riemann toplamı ile ilgili sorular var. 3 tane soru göstereceğim. Soru üzerinde göstereceğim. Birincisi Riemann alt toplamı ile ilgili olacak. İkincisi üst toplam. Üçüncüsü de Riemann toplamı ya da Riemann orta toplamı. Şimdi muhtemelen bunu size çizecek ya da söyleyecek. Bakın diyecek ki mesela x kare eğrisi ile x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin size bir aralık verecek arkadaşlar. 0,1 kapalı aralığı mesela ya da 0,2 kapalı aralığı. İşte Riemann alt toplamı ya da üst toplamını bul. Peki şimdi alt toplam üst toplam bulurken kaç parçalı olacağını muhtemelen söyleyecek ya da çizecek arkadaşlar. Mesela çizilmiş halde size sorabilir. Mesela 0,1 aralığın dedi. Mesela kaç parçalı diyelim arkadaşlar. İşte atıyorum 5 parçalı diyelim mesela. 5 parçalı Riemann alt toplamını bulalım. Ya da dediğim gibi bunu size çizip söyleyecek. Şimdi 5 parçalı derse bakın aralığın boyu arkadaşlar 0, 1, 1 birim. 1'i 5'e bölüyorsunuz. 1 bölü 5. Burayı 1 bölü 5, 1 bölü 5 olacak şekilde parçalıyorsunuz. Bakın 1 bölü 5 diyorsunuz. 1 bölü 5 ekleyin. 2 bölü 5 diyorsunuz. 1 bölü 5 ekleyin. 3 bölü 5 diyorsunuz. İşte 1 bölü 5 ekleyin. 4 bölü 5 diyorsunuz. Bir tane daha 1 bölü 5 de yaparsanız zaten 5 bölü 5, o da ne yapacak? 1 yapacak. Şimdi şu alta dikdörtgenler oluşturuyorsunuz arkadaşlar. İşte Riemann alt toplam dediğimiz arkadaşlar şu dikdörtgenlerin alanlarını bulacaksınız. Şimdi bakın eğri x kare. Şimdi bu dikdörtgenlerin zaten bakın dikdörtgenlerde yatay uzunluk daima 1 bölü 5 arkadaşlar. Burası 1 bölü 5, burası 1 bölü 5, 1 bölü 5, 1 bölü 5. Şimdi bakın şurası arkadaşlar gidip burada 1 bölü 5 yapıyorsunuz. Yazıyorsunuz. Burası ne olacak? 1 bölü 25. Gidip x karede 2 bölü 5 yazıyorsunuz. Şurası ne olacak arkadaşlar? 4 bölü 25 olacak. Gidip x karede ne yazıyorsunuz? 3 bölü 5 yazıyorsunuz. Burası ne olacak arkadaşlar? 9 bölü 25 olacak. Gidip x karede 4 bölü 5 yazıyorsunuz. Burası ne olacak arkadaşlar? 16 bölü 25 olacak. Bakın şimdi bu 4 tane dikdörtgenin alanlar toplamı size Riemann alt toplamını verecek. Riemann alt toplamı diyelim. Şöyle kısaltalım. Zaten bakın dediğim gibi dikdörtgenlerde yatay uzunluk daima 1 bölü 5. Bakın burası 1 bölü 5, burası 1 bölü 5, burası 1 bölü 5, burası 1 bölü 5. Şimdi ilk dikdörtgenin yatay uzunluk 1 bölü 5. Düşey uzunluk arkadaşlar bakın şurası. Burayı ne bulduk? Bakın gidip 1 bölü 5 yazdık. 1 bölü 25. İkinci dikdörtgene geldik. Yine yatay uzunluk 1 bölü 5. Dikey uzunluk bakın şurası arkadaşlar. Burayı ne bulduk? 4 bölü 25. Gidip 2 bölü 5 yazıp orayı ne bulmuştuk? 4 bölü 25. Zaten düzenli gelecek. Bakın yine yatay uzunluk 1 bölü 5. Düşey uzunluk bakın şurası arkadaşlar. Şu parça 9 bölü 25. Artı yine yatay uzunluk bakın burası 1 bölü 5. Düşey uzunluk şu parça arkadaşlar. Bakın bu parçanın boyu ne? 16 bölü 25. 1 bölü 5 çarpı 16 bölü 25. Bunu 1 bölü 5 parantezinde de yazabilirdiniz. Şimdi bakın 1 bölü 5 parantezini alırsak arkadaşlar 1 bölü 5 parantezini alırsak bakın 1 bölü 25 geldi. 4 bölü 25 geldi. 9 bölü 25 geldi. 16 bölü ne geldi? 25 geldi. Şimdi burayı da toparlarsak bakın 1 bölü 5. 16, 9 daha 25. 5 tane diyeceğiz arkadaşlar. 30 bölü 25 diyeceğiz. Tekrar evet 30 bölü 25. Bu da 5'te 30 sadeleşse ne diyeceğiz arkadaşlar? 6 bölü 25 diyeceğiz. İşte size Riemann alt toplamı 5 parçalı Riemann alt toplamını bulduk. Gerçek alan ne arkadaşlar? Gerçek alan bakın şu. Gerçek alan bize gerçek alan. Şu bakın y eşittir x kare dersek gerçek alan 0'dan 1'e kadar. Şu tüm taralı alan arkadaşlar. Bakın bu tüm taralı alan. Riemann toplamıyla zaten alan hesabının başlangıcı Riemann toplamı arkadaşlar. Şimdi gerçek alan aslında bakın şuradaki sonsuz tane dikdörtgen yaptığınızı düşünün arkadaşlar. Böyle küçük küçük. Sonsuz tane dikdörtgen yaparsanız işte bu sonsuz dikdörtgenlerin yani bu çizgi boyları toplam bakın bu çizginin boyu ne arkadaşlar? Daima nasıl ifade edebiliriz? Bakın şuraya x dersek şu çizgi boyları neyle ifade edeceğiz arkadaşlar? Çizginin boyu daima ne diyeceğiz? Bakın x kare diye ifade edeceğiz. İşte biz integralde şunu yapıyoruz. Bakın 0'dan 1'e kadar x kare dx deyince neyi bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar? Gerçek alanı bulmuş oluyorsunuz. Yani 0'dan 1'e x kare dx dediğinizde 0 ile 1 arasındaki şu sonsuz tane çizginin hepsini topluyorsunuz arkadaşlar. Bu sonsuz tane çizgiyi toplarsak bakın ne olacak bize? Gerçek alan eşit olacak. Bakın bu Riemann alt toplamı gerçek alan eşit olması mümkün mü? Mümkün değil arkadaşlar. Bakın eğri ile arasında kalan alan dediği zaman biz şu dikdörtgenlerin alanı bulduk. Bakın şurada beyaz boşluklar kalıyor. Gerçek alan o beyaz boşlukları da kaplıyor. Tabii ki Riemann alt toplamı ne olacak? Gerçek alan, hatta bunu bulalım arkadaşlar. Bunun integrali ne diyeceğiz? X küp bölü 3 diyeceğiz. Çek çizgiyi 0'dan 1'e kadar 1 yazarsak 1 bölü 3, 0 yazarsak 0. Gerçek alan 1 bölü 3. Gerçek alan 1 bölü 3 birim kare. Bakın Riemann alt toplamı bundan daha az bir şey. 6 bölü 25 geldi. Şimdi geldik üst toplama. Üst toplamda bakın yine 0-2 aralığını kaç parçaya bölelim arkadaşlar? 0-2 aralığını yine 5 parçaya bölelim. Bakın 5 parçalı diyelim. 5 parçalı. Buna siz karar vermeyeceksiniz arkadaşlar. Yani en parçalı diyecek ya da bunu dediğim gibi çizecek ya da işte size söyleyecek kaç parçalı olduğunu. Şimdi bakın aralığın boyu bu sefer bakın 0-2 yani 2 birim, 2'yi gidip 5'e bölüyorsunuz arkadaşlar. 2 bölü 5 diyorsunuz. 2 bölü 5 diyorsunuz. Yani şu boşluklar 2 bölü 5 olacak bakın. 2 bölü 5. 0'ın üzerine 2 bölü 5 ekliyorsunuz. Bir daha daha 2 bölü 5 eklediniz ne olacak? 4 bölü 5. Burayı 5 parçaya böleceğiz arkadaşlar. 2 bölü 5 eklediniz. Burası ne olacak? 6 bölü 5. 2 bölü 5 eklediniz. Ne olacak? 8 bölü 5. 2 bölü 5 eklerseniz 10 bölü 5 o ne yapacak? 2 yapacak. Bu sefer arkadaşlar dikdörtgenleri bakın şu üstü oluşturacağız. İşte Riemann üst toplam dediğimiz arkadaşlar şu dikdörtgenler. Bakın şu dikdörtgenler. Bu dikdörtgenlerin alanları toplamı size 5 parçalı Riemann üst toplamını verecek. Burada bakın üst toplamı sorduk. Şimdi yatay uzunluk daima 2 bölü 5 bakın arkadaşlar. Bu parça 2 bölü 5, her bir parça 2 bölü 5 zaten. Şimdi biz yine düşey uzunlukları bulacağız. Bakın şu parçada gidip x yerine 2 bölü 5 yazarsanız şurası ne olacak arkadaşlar? Burası. X yerine bakın 2 bölü 5 yazıyoruz. 4 bölü 5 olacak. Şu dikey uzunluğu bulmak için x yerine ne yazacağız arkadaşlar? 4 bölü 5 yazacağız. 4 bölü 5 yazarsak bakın burası ne olacak? 8 bölü 5. Şu dikey uzunluğu bulmak için 6 bölü 5 yazacaksınız. Burası ne olacak? 12 bölü 5. Yine şu dikey uzunluğu bulmak için ne yazacağız arkadaşlar?
X yerine 8 bölü 5 yazacağız. Burası 16 bölü 5 olacak. Ve son olarak şu en sondaki dikey uzunluğu bulmak için gidip x yerine yazacağız. 2 yazacağız. 2 yazarsak burası ne olacak arkadaşlar? 4. Şimdi Riemann üst toplamını bulalım bakın yine. Riemann üst toplamı diyorum. Bakın yatay uzunluk arkadaşlar 2 bölü 5. Hepsini 2 bölü 5 zaten. Şimdi bakın burada düşey uzunluk arkadaşlar ilk dikdörtgenin dikey uzunluğu ne? 4 bölü 5. Artı 2 bölü 5 çarpı ne diyeceğiz? Bakın şu uzunluğu arkadaşlar. Bu uzunluk gördüğünüz gibi ne arkadaşlar? 8 bölü 5. 2 bölü 5 diyeceğiz. Çarpı ne diyeceğiz? 12 bölü 5 diyeceğiz. Şu uzunluk bakın. 2 bölü 5 dedik. 2 bölü 5 dedik. Yine 2 bölü 5 dedik. Çarpı 12 bölü 5. Şimdi şu uzunluk arkadaşlar yine bakın yatay uzunlukta problem yok. Yatay uzunluk 2 bölü 5. Çarpı ne diyeceksiniz? 16 bölü 5. Yatay uzunluk 2 bölü 5 çarpı ne diyeceksiniz arkadaşlar? Şu uzunluk bakın 4 diyeceksiniz. Ya 4 yazın ya da 20 bölü 5 yazın. 20 bölü 5 yazarsanız payda işlemezsiniz arkadaşlar. 2 bölü 5 parantezini alırsanız bakın yine güzel bir şey olacak. 2 bölü 5 parantezini alırsak burası 4 bölü 5, 8 bölü 5 artı 12 bölü 5 artı 16 bölü 5 artı ne diyeceğiz? 20 bölü 5 diyeceğiz arkadaşlar. Bu da paydamız aynı zaten. 36, 48, 56, 60 mı? 2 bölü 5 çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? Tekrar 36, 48, 56, 60 bölü 5. 60 bölü 5'te ne yapacak? 12. 24 bölü 5 diyeceğiz arkadaşlar. 5 parçalı Riemann üst toplamını diyeceğiz arkadaşlar. 24 bölü 5 birim kare diyeceğiz. Şimdi geldik son soruya arkadaşlar. Son soruya bakın yine bir tane ne vermiş? Bir tane x kare eğrisini vermiş. X ekseni arasında kalan kapalı bölgenin 0,1 aralığında Riemann orta toplamı diyor. Ya da Riemann toplamı diyor arkadaşlar. Yine biz kaç parçalı yapalım? Bu sefer 4 parçalı yapalım. Bakın 4 parçalı yapalım. Şimdi 4 parçalı yapacağız. Yine bakın aralığın boyu 1 birim. Gidip bunu 4'e bölüyorsunuz. 1 bölü 4. Arkadaşlar 1 bölü 4, 1 bölü 4. Şöyle alt integraller oluşturalım bakın. Şurası 1 bölü 4. Şurası 2 bölü 4. Şurası ne diyeceğiz arkadaşlar? 3 bölü 4 diyeceğiz. Alt integralleri oluşturduk. Şimdi Riemann orta toplamı şu olacak arkadaşlar. Bakın Riemann orta toplamı şu olacak. Şöyle devam ediyorsunuz. Şimdi bunların bakın 0 ile 1 bölü 4'ün orta noktasını işaretliyorsunuz arkadaşlar. 0 ile 1 bölü 4'ün orta noktası ne diyeceğiz? Toplayıp 2'ye böleceğiz arkadaşlar. Toplayıp 2'ye bölsek ne yapacağız buraya? 1 bölü 8 diyeceğiz. 1 bölü 8 diyeceğiz. Şimdi yine 1 bölü 4, 2 bölü 4'ün orta noktası arkadaşlar. Toplayıp 2'ye bölerseniz bu sefer ne diyeceksiniz arkadaşlar? 3 bölü 8 diyeceksiniz. 2 bölü 4, 3 bölü 4'ün orta noktası ne diyeceksiniz arkadaşlar bu sefer? Toplayıp 2'ye bölün. 5 bölü 8 diyeceksiniz. Bakın bu da 1 yani 4 bölü 4 arkadaşlar. 3 bölü 4 ile 4 bölü 4'ün orta noktası toplayıp 2'ye bölün. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? 7 bölü 8 diyeceksiniz. İşte Riemann orta toplamı arkadaşlar şu dikdörtgenlerin alanını bulacağız bakın.
Yatay uzunluk yine 1 bölü 4 arkadaşlar. Daima yatay uzunluk 1 bölü 4. Bakın gidip 1 bölü 8 için ordinatı bulacaksınız. Gidip x yerine 1 bölü 8 yazın. 1 bölü ne diyeceksiniz arkadaşlar? 64. X yerine gidip 3 bölü 8 yazacaksınız. 3 bölü 8 yazarsanız ne diyeceksiniz arkadaşlar? 9 bölü 64. Yine buradaki ordinat için arkadaşlar x yerine ne yazacağız? 5 bölü 8 yazacağız. Yani buraya ne yazacağız? 25 bölü 64 diyeceğiz. Gidip x yerine ne yazacağız arkadaşlar? 7 bölü 8 yazacağız. Buraya ne yazacağız arkadaşlar? 49 bölü 64 diyeceğiz. Şimdi bakın yatay uzunluk daima 1 bölü 8. Riemann orta toplamı diyelim. Rot. Yatay uzunluk 1 bölü 4 çarpı düşey uzunluk, bakın burası 1 bölü 64 arkadaşlar. Artı yatay uzunluk ne? 1 bölü 4. Bakın yine 1 bölü 4. Düşey uzunluk burası. Orası ne bulduk? 9 bölü 64 bulduk. Yatay uzunluk yine 1 bölü 4. Çarpı düşey uzunluk arkadaşlar 25 bölü 64. Yine yatay uzunluk 1 bölü 4 arkadaşlar. Düşey uzunluk ne diyeceğiz? 49 bölü 64 diyeceğiz. Şurası çünkü bakın düşey uzunluk. Şu dikdörtgenden alanı biliyoruz bakın. Yatay uzunluğu 1 bölü 4, düşey uzunluk 49 bölü 64. Bakın 1 bölü 4 ile yine ortak. Bu sefer ne gelecek? 1 bölü 64 gelecek. 9 bölü 64 gelecek. 25 bölü 64 gelecek. Ve ne gelecek arkadaşlar? 49 bölü 64 gelecek. Şimdi 1 bölü 4 dışarıda. Burayı toparlayalım. 49, 74, 83, 84. Tekrar 49, 25 daha 74, 9 daha 83, bir daha 84. 84 bölü 64 diyeceğiz arkadaşlar. Bu da sadeleştirseniz ne gelecek? 4 ile sadeleştirseniz bakın 21 bölü 64 birim kare. İşte size Riemann toplamı bu arkadaşlar. Riemann orta toplamı ya da Riemann toplamı. Arkadaşlar Riemann'la ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.